Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, 12. sınıf konusu olan dalga mekaniği ile devam ediyoruz. Bugün soru çözümü yapacağız. Soru çözümünden önce küçük bir toplam karın çizgisi, yani katar çizgi sayısı ve düğüm çizgi sayısı nasıl bulunuyor, onlara bir bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, iki tane kaynağımız var. Tam şurası orta noktası, şurası D mesafesi, kaynaklar arası mesafe. Şurada teta dedik. Şurası delta S yol farkı. Şuralar birbirine eşit demiştik. Bir P noktası vermişti. Şurası merkez doğrusu. Daha önce konu anlatımında bahsetmiştik. O yüzden kısa değiniyorum. Bu durumda D çarpı sinüs teta ifadesini buradan elde ediyoruz. Eşittir n çarpı lambda. Aslında bu yol farkımıza eşitti. Şimdi buna yol farkına eşittir demiyoruz da D çarpı sinüs teta'ya eşitliyoruz. Sinüs biliyorsunuz eksi 1 ile 1 arası ya da eksi ile uğraşmıyorsak şu anda 0 ile 1 arası bir değer alacak. O halde D'nin sinüs teta 0 ile 1 arası bir değerse D buradan ne gelecektir? D n çarpı lambda'dan büyük olacak. Lambdayı D'nin altına attığımız vakit n küçüktür D bölü lambda. Şimdi bu durumda karın çizgi sayısı. Şimdi arkadaşlar şu merkez doğrusunun sağ ve sol tarafında eşit sayılarda olurlardı. Burada n kadarsa burada da n kadar karın çizgisi oluşacak. Etti mi 2n? Sonra bir tane de merkez doğrusu var. Orada merkezi dalga katarı denirdi aynı zamanda. Bir tane de merkez doğrusundan dolayı toplam karın çizgisi sayısı 2n artı 1 oluyor. Şimdi buraya geldiğimizde formülümüz n-1 bölü 2 lambdaydı. Yine sinüs teta 0 ile 1 arasında bir değer aldığı için arkadaşlar lambda ve eksi 1 bölü 2'yi eşitliğin diğer tarafına attığımız vakit n küçüktür d bölü lambda artı 1 bölü 2 geliyor. Burada ise toplam düğüm çizgisi sayısı 2n. Neden 2n? Çünkü sağında ve solunda eşit sayıda düğüm çizgisi oluşacak ve başka bir düğüm çizgisi yok. Merkezi şu orta nokta dalga katarı düğüm çizgisi değil. O yüzden burada artı birimiz yok. Sorularımıza geçelim. Aynı fazlı ve özdeş K1 K2 kaynaklarının titreşmesiyle oluşan girişim deseninde bazı girişim şekildeki gibidir. A ve B noktaları hangi girişim çizgisi üzerindedir demiş. Hemen bakalım.
Merkez doğrusundan sonra birinci dalga katarının geldiğini şurada hesaplarsak eğer birinci dalga katarı. Dalga katarları ya da düğüm çizgileri arası ardışık olursa aralarındaki mesafe lambda bölü 2, lambda bölü 2 oluyordu. Şuradaki de lambda bölü 2. Toplamları lambdayı bize vermiş oldu. O zaman şurada birinci dalga katarı, sonrasında ikinci dalga katarı gelmiş oluyor. Birinci dalga katarı şu arada, burası da ikinci dalga katarı. B noktasına ikinci katar diyoruz. Cevap da hemen çıkmış mı oldu ne? Şurada ise 3 lambda bölü 4, yani 0,75 lambda. O zaman birinci dalga katarından sonra, şimdi merkezi dalga katarından sonra, şurası merkezi dalga katarı. Ne gelirdi ilk olarak? Birinci düğüm çizgisi. Aradaki mesafe lambda bölü 4 oluyordu. Peki şimdi şurada toplam 3 lambda bölü 4 ise şuraya ne kalmış oldu? 2 lambda bölü 4. Yani sadeleştirdiğimizde lambda bölü 2 olmuş oldu. Burası birinci düğüm çizgisi ise lambda bölü 2 kadarlık mesafede ne olur? İkinci düğüm çizgisi oluşacaktır. AB noktaları o zaman ikinci düğüm çizgisiyle ikinci dalga katarı üzerinde bulunuyor. <clears throat> Derinliği sabit bir dalga leğeninde aynı fazda çalışan S1, S2 noktaları noktasal dalga kaynaklarının oluşturduğu desenin karın çizgileri şekildeki gibidir. Dalgaların dalga boyu lambda olduğuna göre dalgaların dalga boyu lambda olduğuna göre S1 ve S2 kaynaklarının P noktasının uzaklıkları farkı kaç lambdadır? Şimdi arkadaşlar bakalım hemen karın çizgilerini göstermiş burada. Şu ortadaki merkezi dalga katarı diyebiliriz. Merkez doğrusu diyebiliriz. Eğer burada karın çizgilerini gösterdiyse, yani dalga katarlarını gösterdiyse şurası birinci dalga katarı, şurası ikinci dalga katarı. Şurası o zaman yine birinci dalga katarı. Şurası ikinci dalga katarı. Kaynaklar P noktasının uzaklıkları farkı. Yani delta S'i soruyor. Burada bir tarafta sadece iki tane dalga katarı oluşmuşsa delta S'i o zaman ne yapıyoruz? N çarpı lambda ile formülümüz. N'imiz burada 2, bir tarafta sadece iki tane oluşmuş. 2 çarpı dalga boyuna lambda demiş. O zaman uzaklıkları farkı 2 lambda olur diyoruz.
Derinliği sabit bir dalga leğeninde aynı fazla çalışan özdeş S1, S2 noktasal dalga kaynaklarının P noktasının uzaklıkları farkı 40 santimetredir. Yani delta S 40 santimetreymiş. Oluşan dalgaların dalga boyu 10 santimetre olduğuna göre P noktası hangi çizgi üzerindedir? Şimdi dalga katarının arkadaşlar, yol farkı dalga boyunun tam katı mı? Evet, tam olarak 4 katı. O zaman dalga katarıdır. N çarpı lambda. Tam katıysa hemen N çarpı lambdayı kullanıyoruz. Dalga katarı sayısı. Burada N bilmiyoruz. <coughs> Dalga boyumuz 10. Delta S'imiz ise 40. Buradan N 4 gelmiş oldu. P noktası hangi çizgi üzerindedir? Dördüncü dalga katarı diyeceğiz. Ya da dördüncü karın çizgisi diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Burada ne sormuş? K1 ve K2 noktasal kaynakları ve P noktasının konumu şekil 2 gibidir. Aradaki açıyı <clears throat> 53 derece vermiş. Kaynaklar arası uzaklık 40 santimetre. Kaynaklar arası mesafe şurası arkadaşlar. Buna zaten kendisi D demiş. D eşittir 40 santimetre. PK2 12. Şu mesafeyi 12 santimetre vermiş. PK1 uzaklığı kaç santimetredir? Bize şurayı soruyor arkadaşlar. Buradan ne yapıyorduk? Bir yol farkı buluyorduk hani. Şöyle. Şurasına delta S deriz. Şurası şöyle dik. Bu durumda neler yapabiliriz? Bir bakalım. 12 kaynaklar arası mesafe 12 cm. PK2 12 cm olduğunda PK1 uzaklığı kaç şeydir? Şöyle bir şey düşünsek sevgili arkadaşlar. Şu 53'ün karşısına 4A desem 90 karşısı 5A olacaktır.
Burada bir formülümüz vardı. Hani delta S bölü, şuradan açılardan geliyorduk. Delta S bölü D eşittir X bölü L'li bir formülümüz vardı konu anlatımında. Burada delta S'i bilmiyoruz. D'yi biliyoruz 40. X dediğimiz 4A, L dediğimiz de 5A. Burası L, burası X oluyordu. 4A bölü 5A dediğimizde şuradan arkadaşlar 4 bölü 5 oranı var ise eğer delta S buradan 32 santimetre gelecektir. Delta S'imizi bulduk. Delta S aynı zamanda neydi? PK1 eksi PK2 diyorduk. Delta S'i biliyoruz 32. PK1 dediğimiz bunu arıyoruz zaten. PK1 eksi PK2 dediği de arkadaşlar buna zaten kendisi bize vermişti. 12 olarak. Buradan PK1 eşittir 44 santimetre geliyor. Bir sonraki sorumuza geçecek olursak, derinliği sabit bir dalga leğeninde aynı fazda titreşen özdeş iki noktasal kaynağın oluşturduğu girişim deseninde 5. düğüm çizgisi üzerinde bulunan P noktası kaynakların ortasına 6 metre, merkezi karın çizgisine ise 3 metre uzaklıktadır. Hani şu yine az önce çizdiğimiz S1 ve S2 kaynakları diyelim. Şurası merkez doğrusu. Şöyle, şöyle. <clears throat> Şimdi bize neleri vermiş? Burası 5. düğüm çizgisi. Tamam. Kaynakların ortasına 6 metre. Kaynakların ortasına, yani şurası değil arkadaşlar. L diyorduk biz buna formülümüzde. Santimetre cinsinden istedikleri için 6 metre 600 santimetre yapar. Şurası 3 metre demiş. 3 metre 300 santimetre yapar. Santimetre cinsinden yazalım. L dediğimiz neymiş burada? Kaynakların ortasında olan uzaklık 600 santimetre. 3 metre olan da merkezi karın çizgisine olan uzaklık. Şurası da 3 metre. O halde pardon 300 santimetre.
Ne yapmıştık biz yine? Dalga boyu 9 cm olarak vermiş, kaynaklar arası uzaklık. Yani şu mesafe D kaç santimetredir diyor. Yayılan dalganın dalga boyu 9 cm. Lambdayı da vermiş. <clears throat> 5. düğüm çizgisi üzerinde ise delta S eşittir. Hani n eksi 1 bölü 2 çarpı lambdaydı formülümüz. 5. düğüm çizgisi üzerinde n yerine 5 yazdığınızda 5 eksi 1 bölü 2'den 9 bölü 2 geliyor. Lambdayı da bize 9 santimetre verdiği için delta S'imiz 81 bölü 2 olmuş oluyor. Şimdi az önce de kullanmıştık bununla ilgili formülümüz delta S bölü D eşittir X bölü L. Delta S dediğimiz 81 bölü 2 bölü D eşittir X bölü L. Burası da 300 bölü 600. Gerekli sadeleştirmeler yaptığımızda buradan 2 geliyor. Bu 2'yi bu tarafa attığımızda D eşittir 81 santimetre olmuş oluyor arkadaşlar. <clears throat> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.